Saf ve temiz oluyor. Eksi 80'e götürüyoruz. Eksi 80'de iyice donduktan sonra buradaki propolisleri ayıklayıp ham haliyle laboratuvar ortamında ekstraksiyon haline getiriyoruz. Normal koşullarda rüzgarlı havalarda çok açılmayı sevmezler. Evet, işte kovana getirdiği ham propolis bu. Kovanda arı bunu niçin kullanıyor? Antimikrobiyal özelliği, özellikle kovanın yarıklarını, çatlaklarını kapatmak için biz evlerde ne yaparız? Sıva yaparız yarıkları, çatlakları kapatmak için. Arı bunu kullanıyor daha çok. Bir de en önemli özelliği işte dışarıdan gelen yabancı kendine zarar verebilecek canlıları öldürdükten sonra mumyalıyor ve onların kokuşmasını önlüyor. Yani bu Mısırlılar döneminde de aynı şekilde kullanılmış zaten. Şu bal mumu falan olmuyor bunda. Şu an bu mesela çok temiz. Hiç içerisinde bal mumu yok. Ama kazıma şeklinde aldığınızda çok fazla bal mumu kalıntısı oluyor. Propolis son günlerde adını çok fazla duyduğumuz geleneksel ve tamamlayıcı tıp amacıyla hemen hemen her ailenin kullandığı bir ürün haline geldi. Özellikle anneler çocuklarını kış aylarında hastalıklardan korunmak için antibiyotik yerine propolisi tercih ediyor. Propolisin ne olduğunu öncelikle söylemek istiyorum. Propolis arıların ağaçların yapışkan reçinemsi kısımlarından, saplarından, gövdelerinden ve tomurcuklarından toplayarak kovana getirdiği ve kendi enzimleriyle işleyerek kovana bıraktığı bir ürün, arı ürünlerinden, çok değerli arı ürünlerinden biridir. Propolisin tarihçesine baktığımız zaman aslında 17. yüzyıldan beri kullanılmaya başlandığını görüyoruz. Özellikle Romalılar, Mısırlılar döneminde çok fazla kullanılmış. Yunan tarihçesine baktığınız zaman çok fazla kullanılmış olduğunu görüyoruz. Tarihçesinde ilk kullanıldığı dönemlerde Mısırlılar mumyalamak için propolisi kullanıyorlarmış. Ölüleri mumyalamada kullanıyorlarmış. Çünkü propolisin çok yüksek derecede bir antimikrobiyal özelliği var, antifungal özelliği var. Bundan dolayı ölülerin, ölü canlıların, canlı değil artık, ölülerin kokuşmasını önlemek için kullanılan bir ürünmüş. Ama daha sonraki yıllara baktığımız zaman 17. yüzyıldan sonra da artık bunun tedavi amaçlı veya hastalıklara karşı kullanıldığını görüyoruz. Propolisin aslında faydaları hani saymakla bitmez desem doğrudur. Çünkü ilk önce antimikrobiyal ve antifungal özelliği ortaya konmuş. Daha sonra baktığımızda antitümörel özellikten, tümörlere karşı iyi geldiğinden, antikanserojenik özelliğinden, mide ülserlerine karşı iyi geldiğinden, Bir takım karaciğer enzimlerini düzenlediğinden, kalple ilgili hastalıklara iyi geldiğinden tutun da daha aklıma gelmeyen, sayamadığım, saymadığım birçok hastalığa karşı iyi geldiği biliniyor. Çünkü bununla ilgili birçok bilimsel çalışma yapılmış. Yani sadece sözde bildiğimiz ya da pratikte denediğimiz ve ortaya koyduğumuz bulgular değil, birçok farklı kurumlarda birçok akademisyenin bilimsel çalışmalar yaparak ortaya koyduğu çalışmalar sonucu belirlenen sonuçlar bunlar. Propolis günümüzde eskiden ham hali de kullanılıyormuş. Hatta arıcılar ağızlarına alıp sakız gibi çiğneyerek yutuyorlar. Ama günümüzde artık propolis ekstraksiyon haline getirildi. Yapılan tüm çalışmalar gösteriyor ki, bizim yaptığımız bilimsel çalışmalarda gösteriyor ki içerik, yani propolis içerisindeki içerik, fenolikler ve flavonoidler alkolik ekstraksiyonda daha iyi çözünüyor. Yani yararlılık düzeyi daha fazla. Propolisin şimdiye kadar duyduğum bir yan etkisi yok. Ancak içerisindeki polen nedeniyle polen alerjisi olanların dikkatli kullanması gerekiyor. Türkiye genelinde de arıcılar propolisi bilmediği için kovandan kazıyıp dışarıya atıyorlardı. Yani çok değerli bir ürünü atıl duruma getiriyorlardı. Ama artık yapılan çalışmalar biraz gündeme getirildikçe ve yaygınlaştırıldıkça propolisin kıymeti anlaşıldı. Bizim ortalama olarak burada bir kovandan 300 gram aldığımız oluyor. 300 gram da iyi bir rakam. Normal koşullarda 100 gramdan 500 mililitre ekstraksiyon çıkarabiliyorsunuz. Yani %20'lik ekstraksiyon çıkarabiliyorsunuz. Bu nedenle 300 gram göz ardı edilecek bir rakam değil, yani 1,5 litre kadar bir ekstraksiyon çıkabiliyor. Propolisi mutlaka tüm arıcılarımızın değerlendirmesini buradan şiddetle vurguluyorum. Propolisi bilmiyorlardı şimdiye kadar ama şimdi propolisi artık biliyorlar ve topluyorlar. Hatta güzel tarafı şu, propolisi bizimle işbirliği yaparak katma değeri yüksek ürüne dönüştürebiliyorlar. Sadece toplamıyorlar. Hani onu ham olarak satsalar bölge ekonomisine getireceği gelir 300 TL iken şimdi bizimle işbirliği halinde katma değere dönüştürerek 12.000 TL bir gelir elde edebiliyorlar. Bu müthiş bir rakam için, bir rakam küçük bir ilçe için. Dolayısıyla DAGEM sanırım bu alanda bir yol kat etmiştir. Bu örnek verdiğim örnekten yola çıkarsak. Ama bize tüm Türkiye'den de talepler geliyor. Yani o kadar kötüleri geliyor ki içerisinde böcek mi istersiniz, pislik mi istersiniz kazımalarda. İnanılmaz kötü şeyler geliyor. İçerik yöreye göre, floraya göre değişebiliyor. O nedenle propolisin içerisindeki fenolikler, flavonoidler demiştim. Onların daha geniş açılımları var. Propolis şurubı koyuyoruz.